Nereye gitti?
Bizim yavru lan o.
Nerede?
Daha oraya
Nereye indi? Aa amcaoğlu o kuşu Arap yakalamıştık ki şey mavi mi ne?
Tamam, orada orada. Bizim mi acaba?
bizim bizim kesin o bizim yavru.
Ali'nin arkadaşlar merhabalar.
Ya nereye gittiğini görmedim ki ben.
Hepinize saygılar, sevgiler. Ali bugün iki tane yavru kaçırmış. Bir tanesi geldi sanırız. Şimdi bana bana bahsetti iki tane yavru daha gitti diye.
Daha öğlen gitti bu ya.
Toplamda bununla birlikte bu hafta beş tane kuşumuz kaçtı arkadaşlar.
Hem de hepsi kendi yavruları.
Hem de yavrumuz. Ee, bir de beyaz yavruyu bir arkadaşın tepede miydi?
Şey havaalanından mı?
Havaalanı mahallesinde arkadaşımızın bir tanesinin camdan içeri girmiş.
Ya
Ali'yi aramış ama Ali her zamanki gibi telefonuna bakmadığı için adam da <laughs> tekrar salmış. sekiz defa Ali'yi aramış kuşum bende diye. Yani arkadaşımız kuş beslemiyor.
zaten kuşçu olmayanlar arıyor.
He, kuşçu olmayanlar arıyor, onu da sen açmıyorsun adamın telefonu.
<laughs> Ya nereden bileyim ben, evde telefondu ya.
O yüzden adam da bakmış ki
Ama en son aramasından on beş dakika sonra aradım, adam dedi saldım dedi.
işte o da o arada salmış. Kuşu salmış arkadaşlar. Ali Tüntaş, Ahmet Tüntaş markalı kuşlar bulursanız, yakalarsanız arkadaşlar bir zahmet haber verin. Hani kuşumuzu vermiyorsanız da deyin ki kuşunuz bizde. He, satın, parayla bile alırız. Almadığımız şey değil yani. Kendi kuşumuzu parayla aldığımız da oldu. Bizi sürekli takip eden kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bilir. Bakalım baska gelecek mi oradan? Ay, aşağı atlayacak o. Ali'nin helal yemini yemiş. O yüzden gitmemiş. Ben kuş gelmeden beş dakika önce diyorum ki Ali o kadar söylüyorsun helal yemimi yiyor, helal yemimi bak gelmiyorlar, kaçıyorlar diye. Kuş lafı ağzımda tıkadı, hemen geldi. Ama buraya gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Gelir herhalde. O aşağı atlamaya çalışıyor. Damı karıştırdı. Senin damın bura kardeş. Şöyle telefonumun ekranını göreceğim bir yere gideyim de. Bir iki tane mesajım vardı zannedersem. Onları arkadaşlar, abi benden bahset diyen arkadaşlarıma söylüyorum. Çoğu kez unutuyorum. Bazen not alıyorum unutmamak için ama yine iş temposu vesaire unutuluyor. Kusuruma bakmayın. Şimdi Furkan Paşa yazmış bana Instagram'dan.
Bir videoda ismimi söyler misin demiş. Kesinlikle olmaz. Furkan Paşa, ben isim söylemiyorum. Senin ismini de söylemeyeceğim. Kusura bakma. Bak söylemedim dedim mi söylemem. Furkan Paşa kardeşimize de saygılar. Sevgiler, hürmetler. Ali bu arada çırpınıyor kuş gel gelsin diye. Ee, bir de Görkem Garip Garipel arkadaşımız daha önce yazmıştı. Ben unutmuştum. Videonun altına yorum yapmış. Abi unuttum beni söylemeyi diye. Ben de hemen notumu aldım. Evet, baska buraya doğru bakıyor. Gelir inşallah. Görkem kardeşime de sevgilerimi iletiyorum. Ee, bakalım arkadaşlar. Messenger'ıma bakayım. Valla arkadaşlar beni Face'ten, Mes'ten her yerden buluyorlar. Genelde ben Instagram'dan gelmenizi istiyorum.
Gel oğlum gel.
Çünkü orada yazışmak falan daha kolay oluyor. Kıyasi Mert arkadaşım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben. Arkadaşım zaten daha önce söyledi. Abi kuşlarımı satacağım. kırk taneye yakın kuşum var.
Ha Kıyasi'ye ben Mümin abiye söyledim. Kuşlarıyla diyaloğa girdiler. Belki alır.
Konuşuyorlar mı? Heh.
Yani yarısını satmış gerçi Kıyasi ama.
Şimdi bana mesaj atmış da döne dişi göndereyim diye.
Ee, yarısını satmıştı dün.
Çift göndersin. Ne
Videoda arayalım mı Kıyasi'yi?
Amcaoğlu.
Heh.
Gönderiyorsa çift gönder.
A- arayayım şimdi. Konuş.
Ali aşağıdan gelen ne lan?
Cuma baskı gelsin de Yakup'a rezil olacağım. Yakup'a verecektim bunu.
Şimdi
Amcaoğlu.
Kıyasi arkadaşımızı canlı yayında arıyoruz. Banttan canlı yayında.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın canım?
Eyvallah.
Nasıl gidiyor? Sen benim telefonumu kaydetmemişsin, değil mi?
Karıştırdım. Ha tamam Celal abi hatırladım.
He, hatırladın. He. Çabuk unuttun ama ha. İki gün önce konuştuk, hemen unuttun beni.
Numaran kayıtlı değil.
Şimdi e, tamam anladım nasıl bir kıymet verdiğini bana. Ben şimdi <laughs> çatıdayım ve şu an video çekiyorum. Sesini e, videoya alıyorum ona göre.
Tamam.
E, sen şimdi Ali Ali seni buluşturmuş herhalde bizim kuşçu arkadaşlar.
Evet.
Kuşların bir bölümünü sattın mı?
Duruyor. Fotoğraf atacağım.
He, atacaksın.
Ama satabilirim de.
Yok, Ali az önce dedi de yarısını falan satmış diye.
Evet yarısı gitti.
Bana dün öyle dediler.
He, kaç tane kuşun var şimdi elinde?
Sayıyor mu, ne yapıyorsun?
Yo.
<laughs>
Saymıyorum.
Bak e, şey bana mesaj attın ya işte az önce okuduğum. Döneye dişi vereyim abi göndereyim diyorsun.
Evet.
Serhat'a dedim böyle böyle fena olmaz diyor.
Aynen. Yok oradan buraya kuş gel.
He? Gönderilmez mi? Ali de diyor oradan buraya kuş gönderilmez.
Bilmiyorum. Gönderebilirim.
Daha önce şehir dışına kuş gönderdin mi?
Evet.
Ha, göndermesini biliyorsan sıkıntı yok.
Evet.
Yo, arabalar almıyor.
Gönderebilirim.
Ha, Serhat gönderebilirim diyor.
Gönderirse biz de besleriz.
Bak duydun mu Serhat'ı?
Hayır.
Diyor ki gönderirse biz de besleriz diyor.
Tamam, sonra otobüsçüye. Ona da bana bir fotoğraf açacağım.
Tamam.
Paylaşacaksan paylaş, fotoğrafını atıver eve gidince.
Tamam, ben bir videoya eklerim fotoğrafları. Ee, satın almak isteyenler yorum yapar. Sen de o şeyden e, YouTube'dan onlara cevap verirsin. Bir şekilde anlaşırsınız.
Evet. Tamam.
Tamam. Sen de bize haber versin. Döneğini şu gün gönderiyoruz. Dişi mi yolluyorsun? Kaç tane yolluyorsun? <laughs>
Ne? Kaç tane var? İki dönek, iki dolapçı var.
Ha, sen
Dönek.
Serhat diyor ki dönek isteriz diyor. Dolapçı istemiyor herhalde. <laughs> Buldu bunu yiyor.
Yok, fotoğrafın dönekleri güzel oluyor. O yüzden.
İkisini gönderem o zaman. Biri dişi, biri erkek olacak.
Ne olacak?
Dişili erkekli gönderiyormuş da olsun daha.
Biri dişi, biri erkek. İkisi de ortalı.
He, erkek. He, tamam olur.
Yavru aşağı indi.
Tamam. Fotoğraflarını atayım, gönderebiliyorsan otobüsü sonra gönderiyorum.
Sen fotoğraflarını at, ben videoyu eklerim. Ee, isteyen olursa kuşlarından irtibata geçerler seninle.
Tamam.
Tamam. O zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere.
O zaman dönekler bizim diyoruz.
<laughs> Kendine iyi bak. Görüşürüz. Alo.
Geldi geldi geldi. Maske geldi.
Kapat herhalde. Arkadaşlar baska geliyor. Hoş geldin bebek. Neredesin lan sen? Belli mi bu dişi mi erkek olduğu?
Kesin bir yere düşmüştür ya.
Kötü yola mı düştü acaba?
Vallahi ya. Bir doktora götür, muayene ettir. En azından arkadaşlar bir tanesi geldi.
Sabunu mu yoksa? Oğlum kuş girme daha, bak bak kalsın geri.
Sen onu garantiye al.
Oğlum bu kaçmaz ya bu.
Nasıl kaçtı?
Kaçmaz diyor, kuş kümese girmedi.
He, kaçmaz diyor, kekeledin ama korkundan.
Yok. Ne korkusu?
Pantolonu kuş istiyormuş.
Benim bangolarım nasıl? Bangolarım yaşıyor mu? Ben aklıma geldi arkadaşlar, şu güzelliklere bir bakayım. Ay maşallah maşallah.
Bir maşallah alalım dedik. Kimse maşallah yazmadı geçen ya. Kem gözlere şiş. Tü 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 tü. Dönek de buraya girmiş. <laughs> Şimdi baska gelsin diye bütün kümesleri açtık. Kuşlar birbirine girdi.
Bir tane var lan.
Vay be, kuşlara bak, baya çok görüküyor ha. Şemsiye hepsi açıldı ya. Sürüsüne bereket. Maşallah maşallah. Tü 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 tü.
Çok mu gözüküyor?
O beyaz alsaydım çok iyi olacaktı.
Yani.
Yani karabaşlardan çıktı.
Abi. Basit diyeceğim de biraz da se senin şeyin olmuş.
Kısmet zaten ya.
Adam sekiz kere aramış, açmamışsın telefonu.
Kısmet ya.
Ben üçüncüde salardım kuşu. Adam yine sabırlıymış, sekiz kere aramış. Haksız mıyım arkadaşlar? Bak herkes haklısın yazıyor.
Aynen öyle abi.
<laughs> Evet arkadaşlar bakalım.
Nereden geldi bu baska?
Sen gördün, ben görmedim ki.
Bilmiyorum. Mudi ile uçuyordu belki.
Belki onu gördü geldi.
Kesin balkonlara bir yerlere düştü.
Ee, bir yerlere attıydı. Kuşları görünce geldi.
Ama sabahtan beri kuşları açık bıraktım. Gelir diye geldi.
Allah Allah. E, o beyaz da işte karşımızda duruyordu.
İşin garip yanı.
Gelmedi namussuz. Kaç saat durdu.
Büyük olan gelmedi, küçüğü geldi.
Evet bakalım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Uçum denememizi yapacağız.
Bangolar açıldı ama bayağı yüksek uçuyor.
İşte sana dedim ya. Şimdi geçen pazar sabahı kendinden uçtular. Öyle konuşurken dedim çıkaralım bir test edelim, bir uçuralım, bir alışsınlar. Şapkam da yok. Ne sallayacağım ben bunlara? Seninkiler kondu. Benimkiler uçuyor. Şemsiyeyle korkut, şemsiye. Normalde bu bangolar zaten uçuyor da buradakilere baka baka onlar da tembelleşti. İşte onlara baksan bu baskalar da açılsın bari bir uçum timimiz olsun ya. Ya bugün arkadaşın ismini hatırlayamadım. Çok özür dilerim. Biz kaçağı diyor alkış çalarak çağırıyorduk diye. Kuşlara. Siz öyle bir şey yapıyor muydunuz? Lan utandırdın beni ha. Şimdi o inerse eşi de inecek. Toplanın toplanın, siz baskasınız, kelebek değilsiniz, toplu uçun. Adam edeceğim ulan sizleri, adam edeceğim.
Serhat oltayı çıkar.
Bakayım.
Ne yaptın o oltayı? Poşet.
Necati'ye verdim.
Ulan insan mısın sen ya?
Baska da yükselmiş mi?
Bak bunlar hemen indi ha. Oltayla uçuracaktık onları. Ben evde Tuncay'ın oltasını getireyim bari.
Ne?
Bizde küçük bir olta var. Tuncay'la balık maceramız olmuştu. Oltayı aldım orada.
Hani kırmızı kanatlar ya?
<laughs> Burada nazar ettim.
Ya ben de kırmızı kanat arıyorum ha o kadar.
<laughs> Maşallah dediğim üç... Vallahi <laughs> sinek oldular, sinek.
Bugün çok uçtu.
Yorulmuş Ali, yormuş onları o yüzden.
Ben kendileri kalkmıyorlar. Uçak uçtu.
Biliyorum ya, pazar günü de öyle yaptılar. Evet, yavaş yavaş alışacaklar ya. Diğerleri nerede sizin? Kondular mı? Şu tarafta herhalde.
Valla karabaska beyaz çatı
Oo, bunlar hepsi damcı olmuş ya. Evet, uçum denememiz bu kadar arkadaşlar. Kuşlarımız gündüz çok yorulmuş. Ondan uçmadılar. Yoksa sinek oluyorlar arkadaşlar. Bizi sürekli takip edenler bilir zaten. Evet, bakalım. Kümesi açalım bari. Action action olur. Selamünaleyküm çirkin kral. <laughs> Serhat nerede?
Banyo yapmaya gitti.
Ha. Dedim çekerek çıkayım, belki action vardır. Action yaptın mı bugün? He? İyi bakalım. Arkadaşlar dün dün akşam da çıktım işten geldikten sonra erken çıktım diye kaçak yakalayamamıştık. Hatta takıldık Ali'ye. Bütün gün evdesin bir kaçak yakalayamıyorsun diye. Ali de hırs yapmış. Bugün iki kaçak yakalamış. Ama küplemiş şu an orada. <laughs> Çıkaracağım. Diyor zaten bize diyor sağlıklı kuş gelmez. Bir de Ali bu kuşlar bugün tuhaf.
İlacı yaptılar.
Bit ilacı yaptı. Ondan böyle tuhaflar.
Ha, baksana.
Ama aynen bitlenmiş gibi davranıyorlar. <laughs>
Yanıyorlar demek. Yerde sekiyorlar.
Ha. Ben diyorum bunlarda bir tuhaf, bir tuhaflık var arkadaşlar. Baksana temizlenmeye çalışıyor zavallılar. Yeni gelenleri de soktun mu bari bite?
Ha. Onlar da soktu ama onlar oraya.
Onları rahatsızlık var diye Ali buraya bırakmış. Buraya bıraktıklarını da kargalar yiyor ama.
Dışarı çıkartmayacağım.
Sürpriz.
Orası açık kalınca
Ali'nin Ali'nin reviri burası arkadaşlar. Posta ama posta çok küçük. Çakma posta mı?
Ya aynen çakmalık var onun.
Ne rahatsızlığı ne bunların?
Posta çiçek, o dumanlı da göz nezlesi böyle bir tuhaflığı var.
Aa, şurada gözünde var arkadaşlar. Hasta olan kuşlar itina ile bize geliyor. Biliyorlar Ali bakacak. Şşt. Nereye düştünüz siz bakayım?
O Arap dolapçı yine gelmişti ha buralardaydı.
Bugün gelmiş mi yine?
Buralardaydı ama bilmiyorum.
Belki de içlerindedir. Kovduğumuz bir Arap dolapçı vardı arkadaşlar. Gitmedi.
Bir gün kayboluyor, bir gün geri geliyor.
Şöyle kuşları gösterelim de arkadaşlar. Pek. Dört. Kuyruğunu, bunun da kuyruğu yeni geliyor. Onunkini de çekmişler zaten. Kırma mı arkadaşlar bu? Ne postası? Nerenin postası? Ne tür bir mektup taşır? Marka bile takmadıklarına göre. Mardin'de bakalım iyileşir belki. Belki birilerine gider. Bakalım gün ne gösterecek. Bu arada bugünlerde arkadaşlar kuş isteyen arkadaşlarımız çoğaldı. İstanbul dışına zaten benim göndermem mümkün değil. İstanbul içinde de arkadaşlar elimizde olursa verebileceğimiz kuşlar. Zaten diyoruz gelebilirsen burada hediye ederiz diyoruz. O şekil verebiliyoruz. Ee, sağ olun. Yazıyorsunuz, çiziyorsunuz bana ama maalesef yani şehir dışına gönderemiyorum.
Gitmiş galiba.
Gitmiş mi o?
Yok gözükmüyor.
Ha, gelirse gösteririz. O demek karnını doyuruyor, geri gidiyor. Serbest çalışıyor. Ali arkadaşım biri Ali, Ali'ye çirkin kral dedi. <laughs> Anam videom izlenmemiş lan. Bir buçuk saatte üç yüz elli üç kişi izlemiş. Moralim bozuldu şimdi. Yapmayın arkadaşlar, etmeyin. İşte Arzu Kaya yazmış abi bir çift verebilir misin diye. Aha, nereden izlendiğine dair. Oo, İzmir önde galiba. Kadir arkadaşımız İsviç İsviçre'den demiş. Kadir arkadaşımıza sevgiler saygılar. Kalbimi atıyorum okuduğuma dair. Erbil Akar İzmir'den demiş. Salih Demir İzmir. Serkan Çoban Antalya. Yusuf, Yusuf kardeşimiz demiş ki Ali abi kuş işini bıraksın biraz yemek yesin demiş. Seni zayıf görmüşler herhalde Ali. Bak arkadaşlar seni düşünüyor. Adam çalışmıyor, işsiz güçsüz. Psikolojisi bozuluyor adamın evde yat yat yat.
Azerbaycan'dan selamlar demiş. Pigeons Semkır. Bu kanalın adı zannedersem. Evet, genelde şu an İzmir önde arkadaşlar. Gerçi video daha az izlendiği için ee, bu kadar yorum var diyeyim. Dün paylaştığım video fena izlenmemişti.
Selamünaleyküm.
Martılar gülüyor arkadaşlar. Bak bu izlenmeye martılar bile gülüyor ya.
Ne abi? Peki ya ne? Benim o tarafa gelince beyaz var. Beyaz gördün mü? Ha,
Zeynep Öksüz demiş ki tutak değil tutsak denir. Artık siz olduğu için sizin olduğu için tutsak olur diyor. Ben de yazdım ki yok, rehine denir. Hatta savaş esiri denir. Yakaladığımız kuşlara biz hani kaçak falan diyoruz ya.
beş yaptın mı?
Fikret Yakar Serhat'a döşemiş lafı.
İki saat oldu.
Ege gözün, Allah gözünü doyursun ya.
Hadi eyvallah.
Ayhan Polat arkadaşımız selamlar vermiş.
Var mı?
Aleyküm selam.
Hadi eyvallah, sağ olun.
Yine İzmir'den Köksal kardeşim. Bizim kuş olma ihtimali mi var?
Bizim kuş o tarafa gitti, kayboldu.
Ha o şeyi pembe klipsli diyor.
He.
Martı lan.
Martı mı?
Ha, hayvan gibi martı, yarısı çanağın orada duruyor. Arkadaşlar beyaz kuş kayıp. Ahmet Yurtsever'in kuşu. <laughs> O kuş benim diyordu. Ahmet yine firarda kuş. Ali ilaçladıktan sonra kuş kaçmış. Orada beyazlık görünüyordu. O mudur diye baktık ama martıymış. Arkadaşlar şimdi Instagram'dan Tuncay Tüntaş kanal Instagram hesabından gelen mesajlara bakıyordum. Ömer Faruk Işık kardeşim mesaj atmış. Baya bir yazı yazmış. Şimdi okuyacağım. Bakalım arkadaşım ne demiş. Merhaba abi. Senin kuşun fazla kuşun var mı? Fazla kuşum derken kuşun fazlası olmaz zaten. Devam edelim. Yani var ise bana verir misin diyor. Hmm. Abi ben on dört yaşındayım. Abi benim kuş oradaki kadar... He, onu neyse. Senden bir çift kuş istiyorum diyor. Utku kaçak peşinde Hakan abiye yazdım görmedi diyor. Cevap yok. Birol Karalı'ya sordum kaç gündür cevap yok. Hmm, işleri güçleri vardır diyor. O yüzden göremiyorlardır, yorgunlardır diyor. Mesajı göremiyorlar. Ben işsizim ya, hemen gördüm. Ee, evet veya hayır deselerdi yeterliydi zaten diyor.
Abi sen hayır dersen diyor, yerime Ege'ye Ege'ye de sorar mısın diyor. Senden cevap bekliyorum diyor. Sevgili Ömer kardeşim, Ömer Faruk kardeşim, Ege'den başlayayım. Ege adama günahını vermez, <laughs> ben sana söyleyeyim. <laughs> O zaten benden istiyor. Ben şimdi sana cevap yazacağım. Ee, eğer İstanbul'daysan, buraya gelebilirsen sana kuş hediye etmeye çalışırım. Fakat şehir dışındaysan zaten buna mümkün değil. Çok şehir dışından isteyenler var. Fakat maalesef gönderim yapamıyoruz. Ee, virüs öncesi de zaten göndermek çok zordu. Şimdi daha da zorlaştı. Hem vakit açısından e, bayağı sorunlar da çıkıyor gönderim sırasında. O yüzden yani paralı olsa bile göndermiyoruz. Yani hediye, tabii hediye bir kenara, yani satacağımız parayla satacağımız kuş olsa bile gönderemiyoruz maalesef. Gönderim yapamıyoruz. O yüzden kusuruma bakma. İnşallah diğer arkadaşlar da yardımcı olurlar. Ama İstanbul'daysan, gelebilirsen burada yakaladığımız tutaklardan e, hediye ederiz. Az önce gör, video izlersen görürsün. İki tane kaçak var mesela, postayla Mardin. Onları bile verebilirim yani yakınsan. Yani Ali Ağa suları aldı geldi. Kuşlar susamış. Onlar da mı ilaçlı? Bugün ilaç günü desene. Mehmet Çetrez kardeşim mesaj atmış. Neredesin abi diyor. Ne yapıyorsun? Ben de yazdım damda mısın? Damdayım diye. Kuşlara bakıyor. Şu an video çekiyoruz. Mehmet Çetrez kardeşim. Kardeşime de buradan saygılar, sevgiler. O şimdi video çektiğimden haberi yok zaten. Aha, yeni bir mesaj gelmiş. Efe nokta yüz otuz yedi. Efe çektiğimiz videodan bize bir sahne göndermiş ama. He.
Kimse yok.
Jeton yeni düştü. Ben az önce arkadaşlar Instagram hesabından video çek, şey resim çektim, paylaştım. Hangisi kaçak diye.
Burada.
Ee, onun resmini atmış. Dur bakayım hangisini demiş. Şu baska abi yere bakan, hatta beyaz kelebek de ona bakıyor. O kuş, çünkü sizin kuşlar top kaşınıyor, kaçak da kaç olduğu için yerde yem arıyor.
Bum.
O değil mi? Maalesef bilemedin Efe.
Gelmedi mi daha? Amcaoğlu bir kuş daha kaçmış hadi.
Efeciğim bilemedin maalesef.
Şu mesaj atıyordum. Bir dakika Serhat, seninle ilgileneceğim. Neyse mesajı sonra atayım. Oğlum adam kuşları ilaç diyor. Uçuruyor. Kaçar tabii.
Uçurmadık ya.
<laughs>
Kendiliğinden şu mavi baska da gitti de aşağılara geri geldi.
Bugün mü gitti yine?
Ha, şu boncuklu olan.
Bugün.
Aha, ilaçladık ya aşağı gitti.
Oğlum okudun üf, üflendik mi?
Ali de kaçak diyor, diyor ki aşağıya bir tane ma mavi baska indi diyor ha.
Kaçak geliyor. Halbuki kendi baskası. O pembe klipsiyi kimse yakalamazsa gelir de. Bakalım arkadaşlar. Bu arada ben yorum yapan olmuş mu ona bakayım. Şu ana kadar iki yorum varmış. Gökhan baskayla Arap'ın önündeki beyaz demiş.
Kuşlar böyle çok duruyor ha.
Halsiz duran sabuni.
Var ya.
<laughs> Değil. <laughs> Şu an üç kişi cevap yazdı. Bilemediler arkadaşlar. Bu videoyu geç yayınlayacağım ama şöyle bir şey yaparım. Bu video yayınlanıp sizler de eğer görürseniz Tuncay Tüntaş kanal Instagram hesabından yarışma başladı. Hangisi kaçak? Sokağa attığımız <laughs> dolapçı geldi buraya yine. Buraya alışmış adam karnını doyurmak için geliyor. Bu posta da bak oradan içeri düşecek ha Ali. Yine oraya çıkmış. Kuş özgür takılıyor arkadaşlar. Sokağa falan attığımız yok yani. Geliyor yemini suyunu içiyor, dolaşıyor, tekrar geliyor. Hiçbir yere de inmiyor. Akıllı kuşun hali başka. Acıktın mı sen? Hadi kapatayım da ye.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.